Herkese merhaba. Ben Hyundai Kamer Plaza'dan otomotiv danışmanınız Eyüp Özbek. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz ama bu sefer Tucson'la birlikteyiz. Yani her zamanki gibi Tucson'la birlikteyiz diyeceksiniz ama bu Tucson farklı bir Tucson. Birazdan bahsedeceğiz, detaylarına gireceğiz. Ama her şeye başlamadan önce ne diyorduk? Videolarımızı beğenen, paylaşan, abone olan herkesin ama herkesin yepyeni bir otomobili olsun. Gönlündeki marka model olsun, tez zamanda olsun ama Kamer Plaza'dan olsun diyoruz. Ama zor günlerdeyiz biraz, onu da atlamıyoruz. Tez zamanda olsun desek de çok tez zamanda olamayacak gibi bazı durumlarda yaşıyoruz. Çünkü sıfır araçta tam istediğimiz adetlerde araç gelmiyor maalesef. Gelen araçlar çok hızlı bir şekilde ki birçok da bekleyen kişi var, onlara ulaştırmaya çalışıyoruz. Yani sıfır araçtaki bu süreç ne kadar daha sürer bilmiyorum ama artık biz de yorulduk. İstiyoruz ki bol bol araçlar gelsin, isteyen herkes istediği araca kavuşsun. Şimdi diyeceksiniz ki haklı olarak bize şimdi bir araba tanıtacaksın, gönlümüze düşüreceksin, aklımıza düşüreceksin. Ondan sonra aradığımız zaman diyeceksin ki araç yok. Maalesef böyle bir durumla karşı karşıya kalma ihtimalimiz de çok yüksek. Ama ne olur kızmayın, biz bu aracı sizlere tanıtmasak olmazdı. Bu hibrit Tucson'du. Yani uzun süredir beklediğimiz, bazen servisin oradan geçerken işte Gürcistan plakalı, Rus plakalı hibrit Tucson'ları görüyorduk. İmreniyorduk bize ne zaman gelecek diye. İşte geldi artık Türk plakalı Tucson'lar, hibrit Tucson'lar da yollarda olacak. Şimdi bunun tanıtımını yapmadan geçemezdik. Mutlaka böyle bir aracı sizlere tanıtmak isteyecektik. Fakat dediğim gibi hani çok seri anlamda insanların ulaşabilmesi için bir kısa bir kısa zaman daha var gibi görünüyor. Sizden ricam <laughs> aracın incelemesini yapalım. Bu konudaki sistemlerinizi biz her şeye açığız, sıkıntı yok ama bu konudaki sistemlerinizi birazcık daha ilerleyen günlere saklayın. Araçların çoğalacağı günler mutlaka olacaktır. O günler geldiğinde de herkes istediği araca kavuşacaktır diyoruz ve yavaş yavaş hibrit Tucson'dan sizlere bahsetmeye başlıyoruz. Şimdi hibrit Tucson'un donanımsal olarak diğer Tucson'lardan farkı ne? Önce istersen kısaca oradan bahsedeyim e, Yusuf. Şimdi şöyle söyleyeyim. Hibrit Tucson aslında Elite Plus'la birebir aynı donanım özelliklerine sahip. Yani sürekli anlattığım için anlatmayacağım demiyorum. Çünkü biliyorum ki biz onları dinlemeyi seviyoruz. Çünkü belki bir saniye. E, akıllı bagaj <laughs> sistemi aracın açık olduğu için E, direkt tanıdı ve açmak istedi. Biz de ona müsaade ettik ama kapatalım çünkü Görüntümüzü bozuyor açık bagaj. Şöyle yan tarafa geçeyim. Ee, bagaj tanımayı da kapatmış olalım böylece. Yani farkında olmadan da aracın akıllı bagaj kapağıyla alakalı kısmı da böyle hızlı bir şekilde <laughs> sizlere göstermiş olduk. Şimdi tekrar söylemek istiyorum. Ee, Elite Plus Tucson'la hemen hemen aynı özelliklere sahip. Zaten çoğu da bildiğiniz özelliklerdi. İşte şerit takip sistemi, çarpışma önleyici sistem, kör nokta kameraları dediğimiz ekranda sinyal verdiğiniz tarafın kör noktasını ekrana yansıtan bir sistem vardı ki çok sevilen bir sistemdi. İşte standart Tucson özellikleri, işte on dokuz inç çelik jantlar, ön arka park sensörü, üç yüz altmış derece kamera özelliği Elite Plus'ın özelliğiydi yine bu. Hibritte de aynı şekilde geldi. Panoramik cam tavan ve sunroof, deri koltuklar, dört koltukta ve direksiyonda ısıtma özelliği. Ön iki koltukta aynı zamanda soğutma özelliği. Elektrikli katlanır ısıtmalı yan aynalar, anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma, elektrikli açılıp kapanabilen bagaj kapağı, hafızalı ve elektrikli ayarlanabilen sürücü koltuğu gibi ve aklıma gelmeyen daha birçok özellik, buton vites gibi. Ama bunların üstüne neler eklendi hibritte? Bir kere her zaman tabii başlığında da söylediğimiz gibi araç hibrit. bir altı benzin hibrit. Aslını sorarsanız Santa Fe'de kullanılan motorun aynısı kullanıldı. Yani bunda da bir altı benzin hibrit kırk dört nokta iki K W'lık da bir elektrik motoruna sahip. Dışarıdan şarj yapmıyorsunuz. Araç kendi şarjını işte yokuş aşağı inerken, düz yolda giderken ya da ayağınızı gazdan çektiğiniz zamanlarda şarjını yapıyor. Size böyle, sizi böyle bir külfetten de kurtarıyor. Yakıt tüketimi olarak çok ciddi manada hani kaliteli değerlere sahip, düşük değerlere sahip ki dizel Tucson kullanıcıları zaten yakıt tüketimiyle alakalı bir sıkıntıları yoktu. Oldukça e, düşük yakıt tüketimlerine sahipti. Tabii benzin fiyatlarının, mazot fiyatlarının biraz yüksek olması, ne kadar litre bazında düşük olsa da cepten çıkan aylık <laughs> miktarın fazlalığını arttı, yani fazla olmasına sebep oluyordu. Ama süreç içerisinde baktığınızda ya da muadilleriyle kıyasladığınızda en az yakan, cebinizi en az yoran S U V'lerden bahsediyorum ki bu araçla onun nirvanası yaşandı, öyle söyleyeyim. Hibrit bir araç sonuç itibariyle. Şimdi araçta dediğim gibi Elite Plus'tan ayıran birkaç donanım özelliği var. Hatta bir tane de şöyle bir özellik var. Ee, e, Santa Fe'de kullanılan motordan bahsetmiştim. Şanzıman da Santa Fe'de kullanılan altı ileri çok kaliteli bir şanzımandan bahsediyorum size. Yani altı ileri deyince bazı insanlarda ön yargı oluşabilir ama ön yargıları yıkın lütfen. Kullanmadan asla karar vermeyin ki birçok Santa Fe'ye sattık. Kullanıcılardan gelen yorumlardan da biz keyifleniyoruz açıkçası. Hem araçtan memnuniyetlerini dile getiriyorlar, hem yakıt tüketiminden memnuniyetlerini dile getiriyorlar. Hem de çoğu niş araçtan geçen Santa Fe kullanıcısı ya yıllarca çok da büyük paralar vermişiz bu araçlara da diyorlar. Onu da üstüne basarak söylemek istiyorum. Artı yine Santa Fe'de olan bir özellik eklenmiş araca. Nedir bu özellik? İstersen ufaktan gösterebilirim de. Zaten bildiğiniz bir özellikti. Ee, araç açık.
Kilitledikten sonra hemen hızlı bir şekilde hold tuşuna, tuşuna basılı tutuyorsunuz. Araç kendini e, çalıştırıyor. İşte hibrit teknolojisiyle gelen güzel özellikler bunlar. Şu anda çalışıyor mesela aracımız. Ses yok çünkü elektrikli motorla çalışıyor ilk önce. Ve e, ileri tuşuna bastığınızda araç her şeyini ayarlıyor. Ya bu teknoloji inanılmaz, yani tuhaf geliyor. Sanki uzaktan kumandalı araç kullanır gibi <laughs> hissediyor insan kendini. Keyif de veriyor. Elinizi düğmeden çektiğinizde de anında duruyor. Aynı zamanda park sensörleri falan hepsi aktif. Önüne herhangi bir engel çıktığında da araç duruyor. Hani sizin durdurmanızı da beklemiyor. Yine aynı şekilde geri tuşuna basarak aracı yine aynı hızla geri doğru da alabiliyorsunuz. Bakarım Yusuf'un videodan önce yerleştirdiği noktayı bulabilecek miyim? Onu videoyu izler bir bakarız Yusuf senle. Sanırım azıcık daha geri aldım aracı bu arada. Hani evinizin balkonunda otururken biraz önce de kendi aramızda konuştuk. İşte birinci kattasınız, ikinci kattasınız, evinizin balkonunda oturuyorsunuz. Aracınıza istemsiz olarak birinin aracının önüne çektiniz. Yukarıdan seslendi. Ya affedersiniz aracı biraz ileri geri alır mısınız dediğinde hani böyle bir şekli de yapma <laughs> imkanı sunuyor size araç. Tabii bu işin esprisiydi ama keyifliydi. Hani bir A V M'ye gittiniz, otoparkına çektiniz. Yanınıza çok yakın bir kısma bir araç yanaştı. Aracınıza binemiyorsunuz, kapınızı açamıyorsunuz. Aslında hayat kurtarır özellikler de bunlar kullanılabilir. Evet Yusuf, yani aslını sorarsan biliyorsun hani benim anlatımlarım böyle çok sıkmadan, aşırı detaya girmeden, çok ince ayrıntıların kenarından köşesinden geçip herkesin böyle keyifle dinleyeceği bir video yapmak aslında. Bütün videolardaki amacımız oydu. Yine bu videoda da o oldu. Belki merak edenler olacaktır, kesin olacaktır eminim. Kaputu bir açmak istiyorum. Ee, senin de bir uyarın oldu bu konuyla alakalı. Kaputu bir açalım istersen. Sonuçta hep dizel ve benzinli motorlarını gördük. Bu da benzinli bir motor aslında. bir altı G D I motor. Kaputu açıp en azından şöyle o turuncu kabloların, elektrik kabloların hani konuşlanma şekline bakabiliriz. Hibrit Tucson'un motorunu da böylece herkesin de <laughs> görmüş olmasını sağlarız. Sonuç itibariyle şu anda dediğim gibi çok istediğimiz adetlerde araçlar gelmediği için belki hibrit Tucson çoğu bayiye gitmemiştir bile. Ha, ama videoları var, mutlaka izlemişlerdir ama bizim anlatımımız, sunumumuz biraz daha farklı, biraz daha keyifli, biraz daha samimi olduğunu düşünüyorum. İşte o samimiyetle <laughs> gösterilmiş bir motor olarak düşünebilirsiniz bunu. E, hibrit Tucson'un motoru da e, daha öncesinde de alışık olduğumuz bizim hibrit tek tük araçlarımız var. Biliyorsun hani daha yani şöyle söyleyeyim, hafif hibrit teknolojisi dediğimiz işte kırk sekiz voltluk e, Kona'larda, i yirmilerin bir sıfırlarında falan kullanılan motor vardı. Orada da hatırlıyorsunuz şu görüntüleri falan. İşte bu turuncu kablolar, işte elektrik akımının iletildiği kablolar falan. En azından o kısmı da görmüş olun. Hibrit teknolojisinin araçta olduğunu gösterir de şöyle motor kapağının üstünde hibrit yazan, altını da mavi çizgiyle böyle çektikleri güzel bir görüntü. Harika bir Tucson hibrit motoru. Evet, e, Tucson hibrit motorla alakalı videomuzun sonuna geliyoruz. Ama şimdi aklıma geldi Yusuf. Bir küçük fark daha var. Anahtar şeklinde farklı bir değişiklik var. Aslında şekil olarak aynı. Yeni Tucson'ların anahtarları birbirinden farksız ama Hibritte şöyle bir şey var. Birkaç tane eklenmiş tuş var. Onu da niye eklendiğini zaten biraz önce gördük. Aracı dışarıdan çalıştırma tuşu, ileri geri alma tuşu gibi birkaç tuş daha eklenmiş. Bu arada Tucson anahtarını ben çok seviyorum. Onu söyleyeyim, böyle uzay mekiği gibi çok şık bir araca sahip diyoruz ve yavaş yavaş Tucson hibrit videomuzun sonuna geliyoruz. Videolarımızı beğenen, paylaşan, abone olan herkesin ama herkesin yepyeni bir otomobili olsun. Gönlündeki marka model olsun, tez zamanda olsun ama Kamer Plaza'dan olsun diyoruz. Ben Hyundai Kamer Plaza'dan otomotiv danışmanınız Eyüp Özbek. Hyundai ile kalın, Kamer'le kalın, hoşça kalın.